Kuzey.
Hı.
Sen çiçeklere su verdin mi?
Yo. Hayırdır?
Ha. İyi. Handan Hanım'ın otlarına bir su vereceğiz bu saatten sonra. Allah Allah.
Ha?
Hayır, giderken al bu çiçeklerini de götür yanında demek vardı ama neyse. Lan şeytan diyor. Al götür at şu meşhur kaşhanelerinin bahçesine. Hayır, çiçeklere yazık yani. Ben sulamasam kuruyacaklar. Bunların suçu ne? Bunların ne günahı var? Ulan benim gibi adamın yapacağı iş mi bu be?
Ne de yakıştı eline.
Senin gibi kadın.
Ya ver ben sulayayım ver.
Bırak, bırak, bırak. Yapıyoruz işte. Hem hareket oluyor bana.
Tamam o zaman söylenme. Nerede tanıştınız siz?
Kimle?
Görüştüğün hanımla.
Aynur Hanım. Aynur Hanım. Müşteri. Ne oldu? Nerede tanışmış olacağız?
Ne olacak bir şey oldu yok ya. Müşteri bizim veli nimetimiz.
Bana bak. Bana bak. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok ben senden niye dalga geçeyim ya? Sadece anlamaya çalışıyorum yani. Handan Hanım buradan gideli 2 ay oldu. Yani...
Ulan bir şey ima etmeye çalışıyorsan alırım ayağımın altına eşşoğlu eşek.
Ya böyle şey söz konusu olur mu ya? Gerçekten yani merak ediyorum. Siz ne zamandan beri tanışıyorsunuz?
Annen varken yoktu böyle bir şey. Bak, aklına gelmesine bile bozulurum. Hem de kadına hakaret etmiş oluruz.
Ya tamam, özür dilerim.
Öyle işte. Yani müşteri dükkana gelip gidiyordu. Oğlunu okula götürürken yani bir şeyler alıyordu filan öyle.
Ha çocuğu da var.
Yok, 18 yaşında. Yok, bu saatten sonra genç kız alacağız biz de.
<laughs> Sen alacaksın yani bir de. He?
Ulan yanımda dolaştırıp sonra da kadının adını mı çıkarayım? Allah Allah. Alacağız tabii. Yani iyi gidiyor. Böyle devam ederse kıyacağız biz de nikahı. Başka türlüsü bize yakışır mı?
Yok. Yakışmaz.
Yani çok genç yaşta ölmüş eşi. Oğlan daha 3 yaşında falanmış. Yazık. Çok genç gitmiş adam.
Şimdi kaç yaşında?
Kim?
Çocuk.
Ha, 10 yaşlarında. İlkokula gidiyor daha.
Yani Handan Hanım'dan daha genç bu hanım, öyle mi?
Herhalde. Genç tabii.
Vallahi hayırlısı olsun.
İnşallah.
Bakalım Handan Hanım şimdi duyunca buna ne diyecek?
<laughs> Çok da umurumdaydı benim. Benim onunla ne alakam var artık oğlum? Bitti. Tamam mı? Ha?
Tamam mı? Tamam.
Hayır, ben hallederim.
Hayır, hayır.
Hayır, ciddiyim. Ayağını düşün, ben hallederim.
Bu çok hoş.
Üretim hatası. Tamam, hemen üretici firmaya sert bir mektup yazacağım Jason.
Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Yavrum, niye ağlıyorsun sen?
Bir şey yok.
Hasta mısın? Bir yerin mi ağrıyor? Kötü bir rüya mı gördün ha? Hadi söyle bana. Korkutma beni Zeynep.
Baba sen hiç kimseden nefret ettin mi?
Nereden çıktı bu şimdi?
Kızmak, öfkelenmek değil ama. Gerçekten nefret etmekten bahsediyorum. Nefretinden hayatında yapmayacağın şeyleri yaptın mı? Kendine hiç yakıştırmayacağın şeyleri.
Ne oldu? Sen bir şey mi yaptın?
Çok yanlış olduğunu bile bile, pişman olacağımı bildiğim halde sırf onun canını yakmak iyi geliyor diye birine zarar vermek istedim mi? Nefret ediyorum baba. Beni kullananlardan, beni incitenlerden nefret ediyorum. Benim duygularımla oynayanların daha çok canı yansın istiyorum.
Neler oldu anlatacak mısın? Seni bu hale getirecek kadar kim ne yaptı söyle.
Tamam geçti. Öyle duygusallaştım ya. Hadi git yat uyu.
Gözüme uyku girmez ki şimdi.
Lütfen.
Öyle olsun.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.